Ducati Multistrada 950 dünya lansmanı için İspanya'nın ünlü tatil beldesi Fuerteventura adasına geldik. Merhaba arkadaşlar, benim adım Rahmi Barutçu. Bugün çok güzel bir sürüş yaptık. Evet, hep beraber çıktık grup olarak. Herkes motora alışmaya çalışıyor. Kafaların çoğu aşağıda. <laughs> Göstergelere bakılıyor. Debriyaj ayarına bakılıyor. Frenler kontrol ediliyor. Bakalım ne olacak bugün. Ducati Multistrada'nın yeni dünya lansmanı 950 serisi Testastretta 2 motorunu test ettik. Çok şahane bir makine yapmışlar. 1200'e çok benziyor. Aslına bakarsanız şasisi de birebir aynı. Böyle olmasına rağmen içinde birçok mekanik detay ve sürüş detayı tabii ki çok farklı. 4 ayrı modu var. Fakat 4 ayrı modun içinde 2 mod 113 beygir üretiyor, 2 mod 75 beygir üretiyor. Yani Enduro ve Urban modunda, şehir içi modunda 75 beygir çok daha yumuşak, dingin, sakin bir gaz aktarımı var. Ama biraz daha tempolu gittiğiniz sport modunda ise 113 beygiri veriyor. 113 beygir de az önce viraj yollarda bayağı gazladık. Hakikaten hiç küçümsenecek bir rakam değil. Çok ciddi bir performansı var. Öyle böyle değil. 113 beygir kuru ağırlığı, yani hiçbir şey olmayan ağırlığı 205 kilogram. Çok hafif. Benzin koyduğunuzda 214 kilogramı çıkıyor. Tamamen donanımlı hali ise 227. Elektronik olmayan manuel amortisör ayarlarımız var. Önde ve arkada amortisörler değişebiliyor. Önde Kayaba, arkada Sachs amortisörler var. Gayet başarılı. Frenlerimiz zaten çok çok güzel. Büyük bir dijital ekranımız var. LCD, full LCD. İçinde ihtiyacınız olan bütün bilgiler var. Kalan kilometre, trip metre, odometre, dış hava sıcaklığı, motor sıcaklığı, birçok bilgi barındırıyor içinde. Artı tabii bütün ayarları yine iki tane tuştan tık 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 yapma şansınız var. Modların değişmesi, Enduro, Touring, Urban vesaire, Sport, bütün modları rahatlıkla ekrandan yapabiliyorsunuz. Manuel ayarlı ön camımız var. Elden sıkıyorsunuz, kalkıyor ve iniyor. Toplam 6 santim kalkan 5 kademeli ayarlı bir manuel ön cam var. Oldukça yeterli bence. Bugün çok yüksek hıza çıkmadık. 140-150'leri geçmedik ama benim boyumda bir 80'de bile rahat rahat kurtardı.
Bu motorun çıkma sebebi şu. 1200 çok güzel bir motor, 160 beygir üretiyor. Tepkili motor 1200 S biliyorsunuz Multistrada. Fakat bunun haricinde bir de Multistrada 1200 Enduro var. Yani 1200 standartta ön 17 inç, arka 17 inçken 1200 Enduro'da ön 19 inç, arka 17 inç olmuş. Tabii motor rake açısı biraz değişiyor, dingil arası değişiyor. Fakat bunda ikisini çok güzel kombin etmişler. 1200 cc ön 19 inç, arka 17 inç Enduro'ya yakın bir versiyon olmuş ama 950 cc'de 113 beygirde. Son derece başarılı. Özellikle şu başarılı, çok rahat, esnek bir makine. Dar virajlarda da çok güzel, yüksek tempoda oldukça başarılı. 1200 S kadar olmasa bile ama kendi segmentinde bence son derece güzel makine olmuş. Oturma ergonomisi şahsen 1200 Enduro'dan daha da rahat. Çünkü depo ve sele bölgesini çok daraltmış Ducati mühendisleri ve çok daha rahat bacakla tutunabileceğimiz keyifli bir bölüm bize tasarlamış. Otururken sanki benim için tasarlanmış <laughs> makine gibi oturuyoruz ve hakikaten çok eğlenceli, çok çok keyifli olmuş. Yan çantalar bazı modellerde standart geliyor, bazı modellerde arka top case standart geliyor. Düğme grupları değişmiş tabii ki. 1200S, 1200 Enduro'dan biraz daha farklı düğme grupları ama yine de son derece rahat ulaşabilen çok keyifli bir motor olmuş. Elbette 1200S, 1900 Enduro'daki kadar çok oyuncak yok elektronik olarak ama hani bu fiyata, bu segmentte, bu motorda buna da ihtiyaç var. Bence hiç yok. Hakikaten 1200 S alacaklara ciddi bir alternatif olabilir. Gerçi kendi segmentinde de bayağı bir motoru da muhtemelen eleyecek. Tracer olabilir, V-Strom olabilir, BMW'nin F800 GS, F700 GS olabilir. Bir sürü segmentte bu kalibrede motor bence yok.
Bakımları da çok güzel. 30.000 kilometrede bir Desmo servisi denilen büyük bakım var. 15.000 kilometrede bir de yağ değişimi var. Yani düşünsenize 30.000'den 30.000'e gidiyorsunuz büyük bakıma, 15.000'de bir de yağ değiştiriyorsunuz. Son derece güzel ve keyifli olmuş.
Konuşmaya devam edeceğiz. Bu motoru 2017 Şubat ayında motosiklet fuarında ilk defa göreceğiz Türkiye'de. Korlas getiriyor motoru tabii ki. Trafiğe çıktığı andan itibaren ilk testini Türkiye'de, Türkiye şartlarında da yapacağız. Ve yine Korlas bünyesinde bunu sizlere video olarak duyuracağız. Şimdilik bu kadar. Daha çok detaylı anlatacağım size, merak etmeyin. Görüşmek üzere.